Ee, aslında ilk taşı bulmam tesadüf oldu. Ee, ilk taşı aldığımda evet bunun bir hikayesi var dedim bu taşın. Ee, ve e, onun üzerine işte boyayla bir uygulama yaptım. Daha sonra dedim ki evet e, doğada muhakkak bu formlara benzer taşlar vardır yani. O şekilde artık bilinçli bir araştırmayla e, taşları e, bulmaya, biriktirmeye başladım. Evet, e, aslında bunun iki e, sebebi var. E, birincisi e, taş aslında kunt bir malzeme. Yani e, hem dayanıklı, sağlam yapısı, bir yapısı var hem de belleği olan bir malzeme. Yani aslında taş insanlık e, tarihiyle e, eşdeğer, yani insanlığın hafızasını taşıyan bir malzeme. E, burada aslında e, yani taş normalde e, toplumda değersiz bir şey olarak e, görülüyor. Ancak taş değersiz değildir. E, birinci nedeni işte taşa e, verdiğim önem. Yani e, onu ona boyayla müdahale ederek e, onu izlenebilir, sergilenebilir bir forma dönüştürmek aynı zamanda. E, bir de e, insanlığın taşla e, aslında çok eskiye dayanan bir macerası var. E, hominidler mesela, yani Homo sapiens'e yakın bir tür. Bunlar ilk e, kesici aletlerini taşlardan yaptılar. E, işte bu aletleri bitki hasadında kullandılar. İşte avla, avladıkları hayvanı işlemek için kullandılar. E, aynı zamanda tabii ki taşı e, barınma amaçlı da kullandılar. E, ve o dönemdeki sanatçılar e, yine taşa e, ritüelleri için resimler çizdiler. E, bir diğeri ise e, tabii ki iklim krizi, yani küresel ısınma. E, ben e, taşı yani buna en uygun olan malzeme olarak gördüm. Yani bu o, farkındalığı yaratmak için. E, küresel ısınmanın iklim krizine, iklim krizine aslında bir doğaya aslında bir farkındalık yaratmak yani. Çünkü bunun etkilerini sadece biz insanlar yaşamıyoruz, iklim krizinin. Hayvanlar da yaşıyor tabii ki bunun etkilerini.
Onun için taşı buna en uygun malzeme olarak gördüm. Taş bana yol gösteriyor zaten. Hani yani o taşı gördüğümde o formun içerisinde bir suret görebiliyorum aslında ve taş beni yönlendiriyor. Ve ona göre ben işte boyayla e, müdahalelerde bulunuyorum. Buna da aslında ben doğayla bir işbirliği diyorum. Çünkü bir e, biz ben taşlarla bir işbirliği yapıyorum. Yani doğayla bir işbirliği yapıyorum. Suretler çiziyorum işte e, hayvanlar var mesela. E, bunlar da aslında şey hani e, hayvanları da çizmemin sebebi belki iklim krizinden daha çok etkilenen hayvanlar oluyor. Çünkü onların yaşam alanları doğa, ormanlar, dağlar. E, birazcık dikkati oraya da çekmek istedim. Taşın formuna dokunmuyorum yani kesmiyorum. E, formunu bozmamaya çalışıyorum. Bunun nedeni de aslında e, yani o taşa saygı, yani doğaya saygı aslında. Yani evet o taşı alıyorum ama tahrip etmiyorum. Sadece onu sergiliyorum ve se, e, bunun nedeni de bir farkındalık yaratmak aslında. E, buradan da böyle bir mesaj çıkabilir. Yani doğayı tahrip etmemek. Evet, doğayı bir araç, yani o taşları bir araç olarak kullanabilirim ama tahrip etmeden tabii. Küresel ısınma, e, iklim krizi, iklim krizinin yol açtığı, yani şimdiden hissettiğimiz aslında gıda krizi, su krizi. Bunları aslında biz yavaş yavaş hissetmeye başladık. Çünkü küresel ısınma dediğimiz şeyin etkileri çok çok yavaş gelişiyor ve biz farkına varmıyoruz. Ve tabii ki bu iklim krizinin, krizinin getirdiği bazı adalet sorunları da var yani. Bir adalet, adaletsizlik de var. Doğayı en az tahrip eden, en az kirleten belki kesimler bu iklim krizinden çok daha fazla zarar görüyorlar. Yani e, büyük endüstriyel firmalar e, çevre atıkları e, kimyasallarla doğayı tahrip ediyorlar. Ve işte ücra bir köyde tarım yapan bir çiftçi bundan çok daha fazla etkileniyor. Toprağını, toprağı kirlendiği için e, tarım yapamıyor ve göç etmek zorunda kalıyor. E, aynı zamanda bu e, göçün getirdiği bazı sosyal problemler de var yani. Bunlardan da birazcık bahsetmek isterim. Özellikle çocuklar bu durumdan çok etkileniyorlar. Çünkü eğitim hakkına erişemiyorlar. Eğitim hakkına erişemedikleri için aileleri de aslında onların bakımlarını yapmakta zorlanıyor ve işte erken yaşta kız çocukların evlendirilmesi gibi bir problem de çıkıyor aslında. Bu da iklim krizinin getirdiği bir adalet sorunu yani.
E, bildiğiniz gibi e, bir e, doğa talanı var. E, e, bunlar aslında e, rant için belki e, yapılan e, tahribatlar. E, ve bu da aslında küresel ısınmaya e, hizmet eden şeyler bunlar. E, ve doğa kesinlikle öcünü alacaktır. Nasıl alacaktır? Sel felaketleriyle e, ve e, daha çok ve daha birçok e, felaketlerle karşı karşıya kalacağız. Aslında e, doğayla e, mücadele e, etmek çok anlamsız bir şey. E, yani doğayı e, tahrip etmek aslında insanlığı tahrip etmektir.